U V Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bugün yanımda kimse yok. Ee, hemen şöyle dedim, başladık mı ya? Daha on beş saniye varmış, keşke başladım. Neyse. Arkadaşlar böyle bugün aslında Clash Royale çekme şeyim vardı. Clash Royale serimizde bugün ilk defa başlayacaktı ama böyle Minecraft çekesim geldi nedense, bilmiyorum. O başladık. Şuradaki ortadaki chestlere gitmek istiyorum. Şunu kimse açmadı. Açılmıyor. Ama chestler açılmıyor bazen ya. Şöyle oluyor ya. Sinir kapıyorum. Çok da oyunun sesi var. Biraz kıs kısacağım. Şurada. Ee, hemen şöyle bir gidelim. Şuralar. Bu map'i de hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ee, Skywars videomuzu izlemediyseniz kesinlikle izlemeyi unutmuyoruz. Ve arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuralara bir bakmayı düş düşünüyorum. Orada da şey yokmuş, fake attı. Mesela şuralara doğru gidelim. Şuna girelim bir. Öyle bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Abi bu map'i hiç bilmiyorum ya, inşallah. Demeç bile yemedik ya. F P S iyi alıyorum. Nedense böyle oluyor. Hop. Şu chest'e bakacağım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Basıyorum. Hemen şöyle evet, bakacağız. Hemen şöyle bir bakacağız. Neyse. Arkadaşlar sesim az geliyor herhalde. Onu tam bilmiyorum. Böyle Bandicam'dan herhalde. Bandicam'la çekiyorum şu an videoyu da. Ee, ses kalitelerim diye aslında herhalde mikrofon yüzünden. İnşallah tuzaklı chest olmaz. Daha demin yanımda bir tane adam belirdi sanki. Karnım da acıkmış. Oo, zehirlendik. Çiğ et yemeseydik keşke.
Neyse. Ee, arkadaşlar bir dokuz yeni e, server gelmiş herhalde. Onu da çekmeye niyetim var ama böyle e, şeyleri de çok kötü diyorlar. Ama tam olarak bilmiyorum, böyle hani ikiye gelme falan gelmiş. O modlarda aslında vardı. Açılmıyor chest ya, şuraya baksana. Allah Allah. Neyse devam edelim şöyle. Bakalım. Suyun altında hep chestler olur. Şunları da alalım. Yemeğe ihtiyacımız da var. Hemen çıkalım yukarı doğru arkadaşlar. Belki e, belki de bundan, bundan sonra belki çekerim ya Clash Royale. Arkadaşlar bu arada Clash of Clans gelmesini, videosu gelmesini istiyorsanız aşağıda şey, aşağıda yorum olarak belirtmenizi çok isterim. Clash of Clans'ı belki ben çekmeyebilirim. Kanal arkadaşım var benim. Kardeşim saydığım kişi. Ee, o çekebilir. Ama Clash of e, Clash Royale'ı benim çekme ihtimalim yüksek. Ee, bir bakalım şuralarda belki chestler vardır. Aa, şurada gizli chest var. Hop. Şuna gelelim. Aslında oyt. Boşları dağıtmak istiyorum. Şöyle bir bakalım. İnşallah adam adam gelmez de patlamayız ya. Şunu atacağım, şunu atacağım, şunu, şunu, şunu. Şunu atacağım, şunu atacağım. Şunu bir alalım. Şu gitsin, şu gitsin. Şu şurada dursun. Sen git, sen git. Sen de git. Siz burada kalın. Sen gel, sen gel, sen gel, sen gel. Sen de git. Olta da şurada dursun. Tamam. Chest'imizi düzenledik arkadaşlar. Bayağı kişi ölmeye başladı ya. İnşallah böyle demir set falan çıkmaz da. Bari taş kılıç falan bulsaydık ya. Aa, şurada chest var. Hep bir tane taş kılıç çıksın var ya. Tier iki'de hiç çıkmıyor. Hep tier bir çıkıyor. Evet, şurada vardır. Şurada var gibime geldi ama. Yok herhalde. Devam edelim, şöyle bir bakalım. Yemek de yemek istiyorum. Aslında Steam'de olsa stick stick. Stick var mı? Yok. Şöyle bir gidelim. İşte ne yapacağız, gerek yok. Niye aldın ya? Ben istemiyordum seni. Bakın arkadaşlar, bastığım anda gitmesi lazım ama gitmiyor. Nedense böyle bir serverlarda bu aralarda güzel F P S alıyorum ama serverlarda herhalde sorun var daha çok.
Ee, bakalım bir chest çıksın ya. Tier iki chest çıksın ya. O adam bir şeyler atmış ha. Şu lazım da bana, bu lazım değil. Şu neymiş, şu neymiş. Şunu aldım. Sen de git, sen gel. Tamam. Şurada chest gördüm. Şu chest'e bakacağım. Ama o chest'e... Oh be, kılıç istediğim geldi. Şu stickleri de alacağım. Şunu da alayım. Tamam. Şimdi crafting table bulsak çok güzel olur. Crafting table, crafting table. Neyse. Arkadaşlar, böyle istediğiniz bir oyun videosu çekmemi istiyorsanız C S G O videoları da gelecek. Onu da söyleyeyim. Ee, böyle başka ne videoları gelir bilmiyorum. Belki Rocket League gelir. Rocket League. Ee, başka. O güzel. Güzel, bunu bekliyordum. Çat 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 çat, tamam. Ait yanlışlıkla onu oraya attım. Tamam. Şimdi bir kılıç bulsak güzel olur. Ay kılıç diyorum. Ee, crafting table. Bir bakalım. Adam mı oradaki ya? Açık kapı. Leave game diyor. Herhalde de deathmatch başlayacak. Şunlara bir bakalım. Ama deathmatch hemen başlamıyor benim bildiğim ya. Herhalde chestler yenilenecek, ondan sonra deathmatch başlayacak. Tam da bilmiyorum ama. Oh, bu neymiş? Bunları kırabiliyoruz mu? Kıramıyoruz. Aa bak, deathmatch başladı. Kimle şey olacağız? Ama inşallah bana şey yapmazsın ya. Oha. Oha, yavaş şerefsiz ya. Neyse, deathmatch'e kaldık arkadaşlar. Şunları da izletelim kim kazanacak diye. Önemli olan deathmatch'e kalmaktı. Bakalım kim kazanacak. Herhalde şu kazanır ya. Ama bu bana yine ihanet etti. Bu kazanmasın. Bu kazansın. Hadi oğlum. Bakalım. Hadi daha. Bu da bir şeyler yapıyor ama neler yapıyor belli değil. Bu neymiş? Bir şey bir şey. Arkadaşlar bu arada da boş durmayalım. Böyle e, like atın, bana abone olun, beni böyle bu kazanç falan kazanç falan yok herhalde. Yok arkadaşlar. Böyle ay, ikisi team herhalde bunların ya. Team mi bunlar?
Team herhalde bunlar. Team herhalde, aynen bunlar. Team team. Başlıyorlar arkadaşlar. Hadi oğlum. Hadi sen kazanırsın. Ha, bunların ikisini de bana şey yaptılar. Ha, bu kazanır herhalde. Belki de bunlar da video çekiyordur. Neyse. Clash Royale videosu e, bugün gelebilir herhalde. Bir bilmiyorum ama gelir herhalde. Aynen gelebilir. Hadi bakalım. Aa, kazandı. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok me- e, Hunger Games videosu gelmesini istiyorsanız videoyu like atın ve abone olmayı unutmayın. E, farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.